Yüzbaşım, 2-3 kilometre ileride bir çiftlik var.
Çok iyi, geceyi orada geçirebiliriz. Mülazım Ahmet Bey!
Buyurun yüzbaşım.
Ben süvari takımı ile çiftliği işgal edeceğim. Sen bataryanın başında kal.
Baş üstüne yüzbaşım.
Süvari takımı, beni takip et! Işığı söndürdüler. Esrarengiz bir şeyler oluyor burada. Sen etrafı kontrol et, pusuya düşmeyelim.
Baş üstüne yüzbaşım.
At in, süngü tak! Kırın!
Durun! Kimsiniz? Ne istiyorsunuz?
Türk ordusuna mensup bir bataryayız. Geceyi burada geçirmek istiyoruz.
Kapımı kırarak bir eşkıya çetesi gibi evime baskın yapmaya ne hakkınız var?
2 günden beri yağmur altında yürüdük. 48 saatten beri gözümüze uyku girmedi. Müsaadenizle şafak sökene kadar burada istirahat etmek istiyoruz.
Emekli bir Romen generali düşmana evini değil...
Düşman da olsa eski bir kumandanla bu vaziyette karşılaşmaktan müteessirim.
Öyleyse hemen çıkıp gidin evimden.
Maalesef kalmaya mecburuz.
Bu hareketinizin hesabını bir gün Romen askerlerinin süngüsü önünde vereceksiniz.
Şu anda memleketinizin işgal altında olduğunu unutmayın. Ve beni eski bir askere saygısızca hareket etmeye zorlamayın.
Arka tarafta köşkümün ahırları var. Orada yaparsınız.
Nezaketten anlamıyorsunuz demek. Yakalayın!
Babacığım! Babacığım, ne yaptılar sana? Baba! Katiller! Katiller!
Yiğit bir askermiş. Cesetin başında bir nöbetçi beklesin.
Emredersiniz yüzbaşı.
Sabahleyin münasip bir yere gömeriz.
Baş.
Hala ayılmadı mı?
Hayır yüzbaşım.
Biraz su ver.
Buyurun yüzbaşım.
Matmazel, müsaade edin yardım edeyim size.
Babamı ne yaptınız? Söyleyin, babam nerede?
Sakin olun Matmazel.
Bırakın beni, dokunmayın bana. Siz dünyanın en vahşi, en zalim adamsınız. Günahsız, müdafasız bir ihtiyarı öldürdünüz. Zavallı babacığım.
Biz de çok üzüldük Matmazel. Ama ne çare. Harp bu.
Harp. Harp bu ha? Demek size göre harp insanları eliniz titremeden öldürmek, öyle mi? Babamın cesedini nereye attınız?
Atmadık Matmazel, aşağıda. Başında bir nöbetçi bekliyor.
Çok naziksiniz yüzbaşı. Önce öldürür sonra saygı gösterirsiniz, öyle mi? Şimdi müsaade edin, babamın yüzünü son bir defa görmek istiyorum.
Matmazel, zaten büyük bir ıstırap içindesiniz. Tekrar babanızı...
Benim için en büyük ıstırap sizin yüzünüzü görmektir.
Yüzbaşı, yakında bu cinayetin hesabını vereceksin.